Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Razzberry kazanan kişiyi, yani kendisi arkadaşım benim ama bilerek kazandırmadım ona. Onu söyleyeyim önce de. Ligde şu an özel dünyadayız. Ona ödülünü vereceğim. Şimdi yanına gideyim hemen arkadaşımın. Geldi zaten. Şöyle istek atayım. Ay, yanlışlıkla çıkmadım ha. Şöyle Raspberry'yi koyuyorum. Vay, tebrikler kazandın yazacağım. Evet. Şimdi veriyorum. Raspberry'yi bir türlü verememiştim. Çünkü arkadaşıma bir türlü denk gelemiyorduk. Ay, yaygın ver. Tamamdır. Şöyle veriyorum. Şu, evet arkadaşlar, Razzberry kazanan arkadaşıma ödülü verdim. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.